Herkese merhaba. Bugün sizlere kese lifin yapılışını anlatacağım. Zaten bu çiçek ve yapraklarını ben daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Bugün sizlere bu lif halkasının nasıl takıldığını ve kese lifi nasıl başlayacağımızı sizlere anlatacağım. Lif halkası nedir? Lif halkası şu şekilde tuhafiyelerde bulabileceğiniz plastik halkalardır. Şuralarda kullandığımız. Bunları en son lifi komple ördükten sonra takıyoruz. Onları da hep sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle lifimizin yapımını anlatacağım. Hemen başlayalım. Şu şekil. Öncelikle daha önceki videolarımda da zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım. Oralardan izleyerek de anlaşılabilir. Toplamda en başta 6 tane fıstık yapıyorum. 6 tane fıstığı şu kısımdan başlıyoruz. Üstüne aldım. 1, 2, 3, 4. Dörtlü topladığımız fıstığı kapatmıyorum. Üzerine alıyorum. Bir sonraki fıstığımıza 1, 2, 3, 4. Tekrar üstüne alıyorum. Bir sonraki fıstığımıza 1. Zaten tekniği biliyorsunuz buraları. O yüzden hızlı hızlı geçmek istiyorum. 3 fıstığı kapatıyoruz. Hani bilmiyorum diyenler için daha önceki videolarımda zaten detaylı bir şekilde anlattım. Ben size ilk kurulumu anlatayım. Bu şekilde üçlü toplaya toplaya sıra sonuna kadar geliyoruz. Hemen birlikte hızlıca yapalım. Çünkü dediğim gibi detayları zaten daha önceki videolarımda ben sizlerle paylaştım. Bu diğer şeylerden, modellerden biraz daha farklı. Bunun da yapımını sizlerle paylaşacağım. Hepsini sırayla anlatacağım. Sıra sonuna kadar hep birlikte gelelim. Videoyu durdurmuyorum. Hızlı bir şekilde süremizin de yeteceği şekilde devam edelim. Ben dörtlü dolduruyorum. İsterseniz üçlü doldurabilirsiniz ipinize göre. Çok kalın olmamasını tavsiye ederim. Şu şekilde topluyorum. Dörtlü fıstıklarla üçlü toplayarak 2 dibinden de 2 3 4 kapatıyorum. Bakın 6 tane fıstık başladık. 1 2 3 4 5 5 6 başlıyoruz. Şimdi sonrasında bakın burada arttırma işlemi yapacağız. Nasıldır arttırma işlemi? Üstüne aldım. Hemen fıstığı başlamıştık. Sonrasında arttırdık. Bu şekilde her sıra sonunda ikili olarak toplamda 10 defa arttıracağız. Yani şu üst kısımda yaptık da kalın olmasın çünkü kenar fiskilleri de daha sonra öreceğiz. Bu şekilde anlatacağım. Şimdilik bu kadar. En son çünkü örmeniz gerekiyor. Ördükten sonra